Merhabalar, Âdem Saraç ben. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi'nde öğretim görevlisiyim. Peygamberimiz Aleyhisselam ve sahabe-i kiram üzerine çalışmalar yapıyorum. Bunlardan biri Darağacı'nda Kur'an Şehitleri. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yetiştirdiği sahabe-i kiram, yeri geliyor en başarılı birer eğitimci, yeri geliyor en kahraman birer asker, komutan olabiliyorlar. Müslümanları tuzağa düşürüp ortadan kaldırmak için yapılan eylemlerden biri Reci vakası malum. Bu kitapta Reci vakasını anlatmaya çalışıyoruz ancak burada Peygamberimiz Aleyhisselam olan sevginin zirvesini göreceksiniz. Hem o kadar ki onun ayağına diken batsa benim yüreğim kanar diyecek bir sevginin yansımasıdır Darağacı'ndaki Kur'an şehitleri.